Skolyoz hastasını pediatrik beyin cerrahı da görmeli mi hocam?
Şimdi evet, skolyoz ve kifoz biliyorsunuz omurga şekil bozuklukları çocuklarda, işte okul çağındaki gençlerde, bazen daha ileri yaşlarda karşımıza çıkabilen bir şey. Ve genellikle skolyoz hastaları ortopedistlere, fizik tedavi hocalarına filan gidiyorlar ama bu hastaların muhakkak bir beyin cerrahı, özellikle de pediatrik beyin cerrahı dediğimiz çocukların beyin cerrahisinden anlayan hocalar tarafından değerlendirilmesinde yarar var. Neden? Çünkü bu skolyoz ve kifozların yaklaşık %10-15'i başka bir takım doğumsal anomalilerle birlikte oluyor. Mesela bu çocukların işte beyin sapının orada Chiari diye bir hastalıkları olabiliyor veya omuriliklerinde bir kist, siringomiyeli diyoruz, olabiliyor ya da omurilikleri daha gergin olabiliyor. Bunların bir takım ameliyatları var. Bunlar sadece pediatrik beyin cerrahlarının, yani beyin cerrahlarının yapılabildiği ameliyatlar ve eğer bunlar zamanında yapılırsa hastanın skolyoz da düzelebiliyor. Yani büyük bir skolyoz ameliyatı, böyle saatler süren ve çocukların sırtına bir sürü vidaların falan konduğu bir ameliyattan önce bir beyin cerrahının basit bir ameliyatta çözebileceği bir şey çok daha ciddi sonuçlara yol açabiliyor. O yüzden skolyozu ve kifozu olanlara da mesajım şu: bir pediatrik beyin cerrahının çocuğunuzu ya da hastanızı görmesini sağlayın efendim.